Gözyaşları içindeki törene ise Kurtiz'in vasiyetiyle ilgili yaşanan defin sorunu damgasını vurdu.
Bahçecik'te 1936 1 Şubat'ta doğmuşum.
1000 yıl yaşasa 1000 tane daha can vardı onda yani.
Yanar, kavrulur bedenimiz, sevdiklerimiz yanar, kavrulur.
Genç bir delikanlı olarak ayrıldı aramızdan.
Kimse inanamadı. Yaşı vardı ama yaşlı değildi Tuncel Kurtiz. Yaşam enerjisi herkesi etkilemişti. Kurtiz, Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'nda son kez sahnedeydi. Sevenleri onu gözyaşlarıyla uğurladı.
Şanslıyım ama onunla çok değerli vakitler geçirdim. Ya benimle paylaştığı her şey için, okuttuğu her kitap için, izlettiği her film için ona minnettarım. Çok özleyeceğim onu.
Sadece biz değil, bütün dünya kaybetti. Tuncel Kurtiz çok önemli bir sanatçıydı.
Ya kusura bakmayın, konuşacak halde değilim şu anda.
Bizim ustamızdı ama her türlü delikanlıydı o.
Muhsin Ertuğrul Tiyatrosu'ndaki anma törenine oyuncular, ailesi, arkadaşları akın etti.
15 gün önce gördüğümde sapasağlamdı. Kınalı'da da gördüm.
Filmleri, gençliği perdeye yansıtıldı. İzleyenler gözyaşlarına boğuldu.
İsmim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır, dağlardır dağlar.
Tuncel Kurtiz'in bir vasiyeti vardı. Cenazesinin çok sevdiği Kaz Dağları eteklerindeki Balıkesir'in Güre ilçesinde Tahtakuşlar Köyü'ne defnedilmesini istedi. Ancak ailenin başvurusuna Alevi köyü olan Tahtakuşlar'ın ihtiyar heyetinden izin çıkmadı. 800 nüfuslu köyde mezar yeri sıkıntısı yaşandığını söyleyen heyet talebi geri çevirdi.